Fatma Hanım 60 yaşını çoktan geçmişti. Hayatı boyunca defter, kalem, soba ve eski usul telefonlarla yaşamıştı. Ama son yıllarda her şey değişmişti. Market alışverişi bile telefondan yapılıyor, bankaya gitmeden fatura ödeniyordu. Bir gün oğlu ona yeni bir akıllı telefon aldı. "Anne, bununla her şey çok kolay olacak," dedi. Fatma Hanım telefonu eline aldı ama hangi tuşa basacağını bilemedi. "Ben bununla nasıl konuşacağım? Bu kadar ışık, bu kadar tuş, benim kafam karışıyor," dedi. Oğlu sabırla gösterdi. "Bak anne, buradan arayabilirsin, buradan mesaj atabilirsin." Fatma Hanım ise aklına kazımaya çalıştı ama karıştı. Bir defasında oğluna mesaj atmak isterken yanlışlıkla mahalledeki fırıncıya kalpli emoji yolladı. Utancından günlerce oradan ekmek almaya gidemedi. Başka bir gün banka işlemi yapmak istedi. Yanlış yere tıklayınca ekrandan çıkan uyarıyla korktu. "Amanın, param gitti galiba," diye telaşlandı. Her seferinde pes etmek istedi ama sonra torunu koşup geldi. "Babaanne, bak sana oyun açtım. Buradan kuşları uçuruyorsun." Fatma Hanım oyunu oynarken yüzünde bir tebessüm belirdi. Torununa dönüp dedi ki, "Demek ki teknolojiyle anlaşamıyorum değil, yavaş öğreniyorum." O günden sonra Fatma Hanım telefonu korkarak değil, sabırla kullanmaya başladı. Zamanla fotoğraf çekmeyi öğrendi, torunlarının videolarını izledi. Artık teknolojiyle savaşmıyor, dost olmaya çalışıyordu. Bizlere çok kolay gelen şeyler aslında öyle kolay olmadığını anladığımız zaman başkalarını yadırgamamamız gerektiğini öğreniyoruz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.